Tamam, şimdi bir daha sorabilirsin. Sen, umarım
Oynadığın en güzel flash oyun neydi?
oynadığım en güzel flash oyun neydi?
Hı hı.
Aa,
Yani düşünmen gerekecek biraz ama.
oynadığım en güzel flash oyun. Oynadığım en güzel flash oyun. S- S F X'i şey yapmaya çalıştım. Sesleri. İnsanlar bağırmaya başladı.
Ne? Nasıl? S-Effect mi?
S F aynen. S F X'i kıstım, insanlar S F X bunlar, evet. Ee, online versus
Ya E- S-Effect dediğin zaman aklıma şey geliyor. Reddit'teki S-Effect geliyor.
Fedora Wearing Waiting for Player'da. Heh. Oynadığım en güzel flash oyun Yiğitcan'cım neydi biliyor musun? Ee, Frog Fractals oynadın mı?
Yok hayır. İşte onun için sormuştum.
Tamam. Ee, şöyle bir şey. Önce kesi- kesirli sayılardan başlıyor. Sonra işte hayatın anlamına doğru.
Hı? Ciddi misin?
Hmm.
Vay güzelmiş. Ee, Click to start typing.
Şey vardı abi.
Ne biçim bir yazı lan?
Portal Flash version vardı. Portal Flash version sayesinde şey yaptım ben.
Ha canım onu biliyorum.
Ee,
Anladım. Nasıl oynanıyor? Nasıl oynanıyor? Sende controller var. Iıı.
Yok kontrol kullanmıyorum canım.
Anladım. Dur. Ben hangisiyim?
Ben de nasıl oynandığını unutmuşum yalnız.
Ha ben turuncuyum. Tamam güzel. Ee, şimdi. Dur. Eh.
Güzel. Ee, F ile şey yapıyorsun.
Niye o kadar dip dibe bütün kontroller? G ile zıplıyorum.
Ok tuşlarını kullanıyorum ben.
Ya hayır sayılmaz. Ih, ih, öl. Ih.
Lan neyle zıplıyorduk?
Ha, bebeğim. G. Of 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 laga gel. Koş koş. Ih. Gel hadi. Gelsene. Ha.
Lan oğlum hani daha
Şey kılıç atma vardı. Kılıç atma nasıl?
iki saniye öncesinden nasıl şey yapıldığını soruyordun.
Hangar. <laughs>
Gel lan.
Oo duvardan da atlayabiliyorum. Şuna bak. Öldüm. Aa boynumu kırdın yerde. Ölü taklidi yapıyordum. Gel buraya. Kaçma. Kılıç kılıç nasıl atılıyor?
Böyle.
Ah. Ha hani lan <laughs> kılıç nasıl atılıyor? Aa! Gel gel.
Gel hadi.
Oh. <laughs> Hayır.
Ya.
Ya oynamışsın gibi sanki daha önce.
Final screen. Evet oynadım.
<laughs> Al işte.
Hadi be.
Böyle deşerim seni.
Kastı nedense yalnız. Lan oğlum niye final bekledin değil mi? Bilerek bekledin.
<laughs> Ah.
<laughs>
Ya evet gayet adil çünkü o.
Ne değil mi? Refleks oğlum işte.
Aha. Oğlum ne olduğunu hiçbir şey anlamıyorum ki.
Güzeldi. Ya işte yukarı basıyorsun. <laughs> Koşuşa bak. Aa!
<laughs> Hayır, hayır, orada bir kılıç var. Ah. Ah.
Ya Yiğitcan bir şey soracağım.
Ah. Sor.
Ee, mikrofonu çok mu seviyorsun abi?
Mikrofona bayılıyorum.
Niye o kadar yakınsın? Düştüm bu arada.
Abi o, bu arada şey e, oyunun sesini ayarlamayı unuttum. Her şey çok yüksek geliyor.
İşte bak ben onu diyordum demin.
<laughs>
Ayarlamaya çalışınca insanlar bağırıyor. Ya çok güzeldi ya.
Hayır.
<laughs> Şey yapamıyor muyuz? Lan niye yürümedim ki?
La, ne bileyim niye öyle oldu? <laughs>
Gel hadi.
Abi şey var. Bayağı gecikme var. Ah.
Çok da yok canım. Lan.
<laughs> Yemedi. Koş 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 koş. Hoppa. Hop kaçırdı. Koş koş. Abi koşuya bak. Yakalayamazsın. Yakalayamazsın. Hayır hayır hop. Hayır.
Haha. Lan.
Aha.
Aa kuş.
<laughs> Ah. İleri taktiklerin işe yaradı abi. Şey yapamadım.
Çok ileri bir taktik yani. Onu yıllarca ustalaşman gerekiyor.
Ah. <laughs>
<laughs> Lan.
Ha.
Hep kapılar ya. Hep the, the, the doors. Müzikleri güzel ama.
Zıplayarak gidersen belki vuramaz. Ah. Hı. Aha. Koş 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 koş. <laughs>
Niye arkadan gelmedi?
Ne bileyim. Ah. Ya. Oğlum o kapı işi çok saçma. Ah. Öyle boyarım her tarafı kanınla.
<clears throat> Dur dur gel.
Ah. Dur şimdi bunu nasıl yapıyorduk? Şöyle mi? Ha. Oh.
Ne yaptın lan?
Ne bileyim. <laughs> Bilsem.
Lan.
Bay bay. <laughs>
Her şey doğru zamanı beklemekte.
Ah. Nasıl? Hayır.
Lan.
Ih, ih.
<laughs> Abi yalnız her taraf boyalandı.
Aynen. Ih, ih. Ha. Ah, kal orada ya, tamam. Hah, daha iyi. Kal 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 kal. <laughs> Oh, <laughs> abi kafama attı adam. Kılıç atma ne? Söyle söyle.
Hayır söylemeyeceğim. Bağırma. Eee...
Ih, ih, buldum. <laughs>
Lan.
Ha. Taktiklerim seninkilerden üstün. Yıllarca eskrim yaptım.
Hadi oradan.
<laughs>
Buraya ben de geldim. Hatta senden daha önce geldim. Ya ama
Oh. Abi benim ekranımda sen vurdun bana. Sonra bir baktım sen ölmüşsün. Haha. Oy, fatality.
senin mikrofonunu sikeyim iyice.
Kim kazandı? Kim kazandı? Oh yeah, oh yeah. Evet, evet, evet. Woo.
Abdurrahim diyor ki karar verin de ben de indireyim şimdi. Telefondan indirme komutu verebiliyorum. Hadi canım. Yapamıyorsun öyle bir şey.